Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugün farklı bir konuyla yine bu videoda birlikteyiz. Size 10 yıl kadar önce başımdan geçen bir anıyı paylaşmak istiyorum. Yine her zamanki gibi ofisimdeyim, çalışıyorum. O sırada kapı çaldı ve içeriye üstün yetenekli bir çocuğumuzun anne babası girdiler. Anne çok telaşlı, baba da aynı şekilde. Tabii anne söze girdi ve dedi ki ya Yıldıray Bey, tanıdığınız bir psikiyatr var mı? İşte çocuğumuz için endişeleniyoruz. Bir saniye dedim, yani sakin olun, önce bir gelin oturun, meseleyi enine boyuna bir değerlendirelim. Geldiler, oturdular. Tabii baba bu sefer söze girdi. Dedi biz karı koca çalışıyoruz. Her gün saat işte akşam 5.30-6'da evde oluyoruz. Geldiğimizde zaten çocuğumuz evde olmuş oluyor. Son birkaç gündür işte saat 8 gibi, 9 gibi evde bir koku ortaya çıkıyor. Ama acayip bir koku, yani bir şey kokusu gibi, yani böyle bir hayvan leşi kokusu gibi. Dedim yani bu şeye baktınız mı? Yani bir problem olabilir, lavabolar tıkalı olabilir ya da başka bir şekilde. Dedi, hepsinde de şey yaptık, kontrol ettik Yıldıray Bey dedi. Yalnız o güne kadar çocuğun odasına hiç bakmadık. Biz dedi pedagojik bazı ilkelere uymaya çalışan anne babayız dedi. Dedim güzel. Dedi, dolayısıyla çocuğumuz izin vermediği sürece odasına girmek istemiyoruz. Çok önemli bir şey olmadığı sürece. Dedim o da güzel. Dedi son olarak oraya bir bakmak istiyoruz ve kapıyı çaldık. Saat yine 9 gibi, o kokunun en yoğun hissedilen vakitlerinden biri. Dedim sonra çocuk kapıyı açmak istemedi. Biraz zorladık. O da kapının arkasından işte kendi gücüyle kapıyı açtırmamaya çalıştı falan derken kapıyı açtık, içeriye girdik. Tabii yaptığımız şey doğru değildi ama bunu mecbur kaldık. Dedim devam edin. Böyle böyle dedik, yani evde bir koku var oğlum, yani burayı da aramak istiyoruz. Belki küçük bir hayvan ölüsü ya da başka bir şey, bir yemek ya da bir sebze meyve artığı falan çürümüş olabilir. İşte eşimle beraber operasyonu başlattık. Evde arama yapıyoruz. En son eşim işte dolaba çocuğun eşyalarının hemen arkasındaki bölüme doğru elini attı. Orada bir kavanoz gördü. Öyle mi dedim yani. Dedi hocam, eşi bu sefer tabii devreye girdi. Dedi ki içindeydi Yıldıray Bey dedi. Dedim ne içinde olan nedir? Yani söyleyemiyor tabii ama dedim lütfen yani meraklandırmayın, ben de meraklı bir insanım dedim.
Yani kakasını dedi kavanozun içerisine koymuş. Hem de 1 litrelik bir kavanoz ve ağzına kadar çocuk dışkısını, kakasını koymuş. Bunu kaç günde yaptıysa tabii. Dedim sonra dedi her gün dedi ondan bir parça alıyormuş ve o parçayı kontrol ediyor, gözlemliyor ve onu bir kağıt var ve o kağıdın üzerine yazıyor. Gözlem sonuçlarını oraya yazıyor. Dedim neyini merak ediyormuş? Yani kokusunu, işte rengini, şekli, şemalini, ne tür değişiklikler var. Bunları dedik, oğlum böyle bir şeyi niye yapıyorsun diye sorduklarında da yani vücudumdan çıkan şeyin ne olduğunu merak ediyorum anne diye cevap vermiş çocuk. <laughs> Ve anne baba tabii bu çocuğun bu durumunu, bu davranışını bir problem olarak görüyorlar ve bunu önleyebilmek için de bir psikiyatr desteği istiyorlar. O yüzden bana gelmişler. Dedim bunda endişe edecek bir şey yok ki. Yani çocuk, evet yani ikinci sınıf öğrencisi, üstün yetenekli bir çocuk. Ve ben tabii benim açımdan bakıldığı zaman konu gerçekten çok önemli, kayda değer ve harika bir konu. <laughs> Şimdi ben tabii bu hislerimi anne babaya bu şekilde iletince onlar da ya Yıldıray Bey dediler, bunun nesi iyi, neresi güzel bunun? Dedim bakın bir saniye. Hiç acele etmeyin, sakin olun. Lütfen beni dinleyin. Çocuğunuz üstün yetenekli ve üstün yetenekli çocukların, özel yetenekli çocukların diğer büyük bir kesimi oluşturan normal zihinsel yapıya sahip çocuklardan farklı özellikleri var. Biliyorsunuz yani bunu tekrar tekrar anlatmamıza gerek yok. Şimdi sizin çocuğunuz kendisine doğuştan verilen bir potansiyeli devreye sokmuş. Nedir o? Şimdi belki ilk defa duyacaksınız sizler de ve anne baba da o şekilde ilk defa duydular ve hayretlerini gizleyemediler. Çocuğunuz aslında farkında olmadan bilimsel bir çalışma yapıyor. Nasıl? Anlayamadılar tabii. Dedim çocuğunuz bilimsel bir çalışma yapıyor ama en ilkel şekliyle. Çocuğunuz dışkısını, yani kendi metabolizmanın sonucu olarak ortaya çıkan bir nesneyi ne yapıyor? Merak ediyor ve inceleme çabası içerisinde ve bunu gerçekleştiriyor. Bir gözlem yapıyor. Yani bu bilimsel çalışmanın en temel aşamalarındandır. Bununla da yetinmiyor. Ne yapıyor sonra? Çocuğu bu elde etmiş olduğu gözlem sonuçlarını kayda geçiriyor. Yani çocuğunuz farkında olmadan bilimsel bir rapor tutuyor. En ilkel şekliyle ama. Hayret ettiler. Biz de olaya bu açıdan bakmamıştık. Evet. Üstün yetenekli çocukların böyle bir potansiyeli var. Yani bizim amacımız zaten, yani üstün yetenekli eğitimiyle uğraşan uzmanların, kişilerin bütün çabası aslında bu çocukların donanımlarının ortaya çıkarılması, doğru bir şekilde ortaya çıkarılması ve bu keşfedilen, belirlenen yeteneklerin, ilgi ve yetenek gruplarının üzerine bir programın yapılması, çocuğa özgü bir programın yapılması ve yıllar süren bir program sürece dahil edilmesidir. Sizin çocuğunuz aslında farkında olmadan kendi donanımını ne yapıyor? Açığa çıkartıyor ve böyle bir çalışma gerçekleştiriyor. Bu bir davranış problemi değildir. Bu üstün yetenekli, özel yetenekli bir çocuktan beklenen bir davranıştır. Ve bugün bana dünyanın en güzel haberini getirdiniz diye anne babaya böyle bir tepki göstermiştim. Onlar tabii yani olayı aslında hiç bu açıdan değerlendirmedikleri için bayağı bir şaşırmışlardı ama sonradan oturduk bu konu üzerine biraz daha konuştuk, hak verdiler. Evet, bütün dediğim gibi biraz önce üstün yetenekli çocuklarla uğraşan, üstün yetenekli öğrencilerle çalışma yapan hem ebeveynlerin hem öğretmenlerin hem de bu konudaki uzman kişilerin ya da organizasyonların mutlaka ama mutlaka üstün yetenekli olarak belirlenen çocukla bilimsel çalışmayı ne yapması lazım? Gerçek temel aşamaları ve ilkeleri dairesinde bir süreç içerisinde ele alıp devam etmesi lazım. Bizim görevimiz bu. Yani çocuk aslında farkında olmadan üstün yetenekli olmanın gereğini yerine getirmişti. Biz onu ne yapacağız? Doğru bir şekilde değerlendireceğiz. Evet değerli izleyenlerim, üstün yetenekli çocuk gerçekten keşfedilmeyi bekleyen ama çok önemli değerlere sahip bir potansiyele sahip bir birey. Ve siz onu keşfetmek gibi bir çaba içerisine girmezseniz o kendisini işte böyle bizim davranış problemi olarak gördüğümüz bir durumla ortaya çıkarabilir. Sakın unutmayın. Üstün yetenekli çocukların problem olarak görülen davranışların birçoğu aslında onların özel, nitelikli olmasından ortaya çıkan durumlarıdır. Bu yüzden üstün yetenek konusu üzerine anne babaların ciddi bir şekilde bilgilendirilmesi gerektiğine, hatta onların bilgilenme çabası içerisinde olmaları gerektiğine inanıyorum. Bir başka videoda tekrar bir çocuğumuzla ya da anne babayla yaşadığımız bir anıyı paylaşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.